Oo, aldı geldi geldi. Abi geldi. Süper süper geldi.
Kıyafeti.
<laughs> Süper.
Abi.
İkinci, ikinci kırmızı vermedi.
Yok vermez vermez.
Evet arkadaşlar, ilk P U B G videomuza hoş geldiniz. Bakalım özel sandığımız, özel sandığımız var. Sandığı kutu açılımı yapacağız. yirmi beş bin U C yükledik. Eğer U C yetmezse tekrardan üzerine takviye yapacağız. Bakalım şimdiden başlayalım. Özel sandığımızı şöyle bir gösterelim. Eski kıyafetlerden gelmiş. Eski sezon. Eski çarklarda gelen, daha önce gelen kıyafetlerden gelmiş. Bakalım bunları bir deneyeceğiz. Hedefim en az iki üç tane kırmızı çıkarmak. Evet, başlıyoruz. İlk şöyle bir, bir onluyla başlayalım bak. Banlama kısmına bir bakıyorum. Sadece şu kıyafeti banlamak istedim. Ee, şunları zaten aldım arkadaşlar. Evet, bir onluyla başlıyoruz. Hadi bakayım. O Uaz aldık. İkinci defa Uaz aldık. Zaten almıştım. Kafasını aldık. İyi başladık. Uaz kırmızı ögelerden. Tekrardan bir onludan devam ediyoruz. Evet. Geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir gösterim yapayım. Normal ilk yirmi beş bin U C yükledik. yirmi beş bin U C'de bazı ögeleri çıkarttık. Biz aslında şu gördüğünüz ögeleri çıkarttım. Ben yirmi beş bin U C'ye şu gördüğünüz Uaz, kask, Victor, şu kıyafet zaten serideki kısmı yazanlar. Bir de kırmızı olarak şu başlığı çıkarttık. Devam ediyoruz. İkinci bir e, yükleme yaptık. İkinci yüklemede bakalım neler çıkacak. E, aslında bir ilk videoyu kayda almadığımız için biraz yarım oldu. Bilginiz olsun. Bunu da ara bilgi olarak tekrardan devam ediyoruz e, kutu açılımımıza. Bir onlu daha vurduk. Hadi bakayım. Gelsin güzel, güzel bir kıyafet. Vermiştim. Onu da vermiştim. Hadi güzel bir şey ver. O A K'yi aldık. Hadi bakayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Devam ediyoruz. A K'yi aldık. Son onludan devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde.
Hadi bakayım, ver onu. Yine boş verdi. Hiçbir şey vermedi. Şöyle bir şöyle bir meşgule alayım kendime. Şöyle bir meşgule alayım kendime. Devam ediyoruz. Hedefimde şu kıyafet ve şu kıyafet var. Bakalım, devam ediyoruz. İkinci yirmi beş bin, yirmi dört bin küsur U C'de açılımımız devam ediyor. İlkinin kaydını almasını unutmuşuz arkadaşlar. Verdi. Aynısını verdi. Onu da vermiştim. Ya hep aynı kıyafeti veriyorsun ya. Evet, devam ediyoruz. Horus sahibi setiymiş. Bakalım. Gelsin. Şu kafalığı da takayım. Buyursun gelsin. Geliyor bir kırmızı. Hazır mı herkes? Hadi bakayım. Boş. Bu kıyafeti alacağız şimdi. Bir tekli atıyorum. Şansı kırıyorum. Devam ediyoruz. beş yüz kırk U C'ye. Bir onlu daha açıyoruz. Oo, aldı geldi geldi abi geldi.
Ay abi ne diyorsun?
Süpersin be.
Horus kıyafeti.
Geldi. <laughs> Süper.
Abi çok iyi be.
İkinci, ikinci kırmızı vermedi ya.
Yok vermez vermez de abi ne diyorsun?
Ya süper ya.
Hadi be. Vallahi bu kıyafeti istiyordum. Diğer hiçbiri gelmesin, bu gelsin. Oy bunun başında.
Hadi bakayım.
Abi ne güzel bir kutuydu bu.
<laughs> Ya
İyi çak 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 çak. Hızlı hızlı hızlı.
işte
Güzel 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 bir tane bir tane bir tane. İşte budur be.
kıyafetimiz bu, başlığımız bu da, bu da başlık mı?
İşte budur be. Abi başlı.
Oo. <laughs>
Abi sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Seti tamamladık. Abi çok güzel. O dansına dansına gel dansına.
Abicim sen ne diyorsun?
Milli yazar sanırım.
Allah'ım.
Ha. Abi.
Abi.
Koy koy şeye koy.
<laughs>
E, emoji de sık kullananlar koy.
Ya çok iyi ya.
Abi çok iyi be. Şu an girip bir lobby trollemen yok mu şu an?
Ya. <laughs> Ya devam ediyoruz.
Tam şu an. Bir tane lobiye girip çıkacağım.
Bir lobi girip çıkalım mı diyorsun? Tamam, ilk önce şunu bir alalım. Şunu ben bir yerine alayım. Ya abicim. Şunu şöyle şuraya alıyorum. Aga be, şu sete bakar mısın Muhammed?
Abi çok iyi oldu. Harbiden efsane oldu be.
Ya.
Şuna bir bak ya.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Devam ediyoruz. Ben ikinci kırmızıyı alacağım.
Devam et abi, devam et.
Bak bu tamam.
Bak.
Gelsin şu. Bu gelecek. Şimdi banladığım kısım neresi?
Totem işe yaradı, gördün mü?
Heh. Evet arkadaşlar. E, toplamda yirmi beş bin U C bir yükledik. yirmi dört bin küsür bir yükledik. yirmi dört bin küsür bir yükledik. Ve şu an bir on altı bin daha yükledik. Amacımız oradaki o özel sandıktaki bütün hepsini çıkarmak. Sadece üç tane kırmızı ögemiz kaldı oradan. bir, iki, üç gördüğünüz üzere bak. bir, iki, üç tane kırmızı ögemiz. Bir tane uçak kaplamamız, bir tane de kaskımız kaldı. Şimdi onları çıkarmaya, onları da çıkaracağız ve e, sandıktaki bütün hepsini, bütün her şeyi çıkarmış olacağız. Size de e, hem e, açtığınızda size de ön bir bilgi olacak. E, kaç U C'ye gittiğiyle alakalı. Ona göre siz de sandık açacaksınız. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Başlıyoruz hızlı bir şekilde. Bir onlu vuruyoruz. Hadi bakayım. İlk onlumuz boş çıktı. İkinci onlumuz. Ver hadi. Şimdi vermedi. Şu maskemizi de alalım. Gelsin. Bir onlu daha. Geç dedim. Bir onlu daha. Geç demiyorum. Yine boş. Devam ediyoruz. Oo!
Ne diyorsun abi? Horus sahibi seti.
Abi geldi, setimizin bir tanesi geldi. Kaldı bir tane. Abi ya. Haydi. M dört yine verdi M dört.
seksen üç verdi.
Ya. Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi şansı bir kırmak için şansı kırmak için ben devam ediyorum. Malzeme sandığından onu açacağım. Şansımı kırıyorum. Devam. Geç diyorum burayı. Evet, yine bir şey vermedi burada. Geçtim. Şöyle buradan da şunu verecek büyük ihtimal. Hadi gelsin bakayım. Ya hep aynı kıyafeti veriyorsun ya. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet, şu an ne kaldı arkadaşlar, bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son iki tane setimiz kaldı. Şu ve şu. Son iki setimiz kaldı. Bir uçağımız kaldı. Bir tane de e, kaskımız kaldı. Ve ben bunların hepsini alacağım. Çünkü sandık gerçekten güzel yani. Kıyafetler gerçekten efsane. Devam ediyoruz. Bir beş yüz kırk daha gelsin. Şöyle şuradan bir maskemiz var. Maskemizi de şöyle bir takalım. Maskemiz ve kaskımızı da takayım şöyle. Kaskı da takmak istiyorum. Şöyle kaskı da iki seviye yapıyorum. Bunun ikisinden bir tanesi kesin geliyor. Buyur. Hadi. Vereceksin. Vereceksin. Başka çaren yok. Vereceksin. Başka hiçbir çaren yok. Şu uçakta kalsın. Uçağa da şöyle üstten bakalım. Uçakta kalıyor. Ve bir onlu açıyoruz. Uçak dahil ve kask dahil geliyor. Kırmızı da. Hadi bakayım. Boş çıktı. Devam ediyorum. Son bir kırmızı ögemiz. İki tane daha doğrusu, pardon. İki, iki tane kırmızı ögemiz var. Evet, bu da gelsin bakayım hadi.
Bizon. Pardon. Vektör vektör. Vektör. Şuradan şansımı kırmak için tekrardan ben bir onlu açabilir miyim? Bakıyorum bir altılı. Şöyle bir tekli devam ediyorum. Geç diyorum hızlıca. Beş dedi. Bir daha. Şansımızı kırıyoruz burada. Hadi bakayım gelsin buyur. Verdin onu ya. Verdin ama. Oo verdi. Süper. Tamam, bu da yoktu. Horus <laughs> seti yoktu.
Tamam mı?
Tamam, o setin oldu. Tamam. Onu da vermemiş. Onu da verdi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ee, bakalım. Şöyle bir bakıyorum hızlıca arkadaşlar. Bir iki tane setimiz kaldı. İki tane setimiz kaldı. İki set. Uçak ve kask desenimiz kaldı. Bir onlu da şöyle bir kask desenimizi alalım. Şimdi kask ve şu kıyafeti bir alalım. Kask ve bu kıyafeti. Son onlumuz. Bakalım arkadaşlar. Çünkü iki tane daha kırmızı ögemiz kaldı. Buradan değerli bir şey gelecek. Hissediyorum. Hadi bakayım. Buyur. Gelecek hadi. İşte bu ya.
Geldi.
Geldi ya. Bu yoktu. Süper yani. Yine boş çıkmadı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Setim tamamladık. Şu seti tamamladık. Çok iyi oldu. Maskesini şöyle bir takıyoruz. İki tane çıkmış zaten bunda. Hadi canım. Evet arkadaşlar, özel sandığa toplamda bakıyorum. Şöyle aldığımız kıyafetler. İki tane şu destansı öge kaldı. İki destansı öge kaldı. Önemli değil o kadar. Bir kask, bir uçak deseni kaldı. Diğerlerinin hepsini aldık. Toplamda seksen bir bin U C harcadık.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık iki tane kıyafet kaldı. O da artık çıkmasa da olur. Önemli değil o kadar. Ama şu hareketli kıyafetler, hareketli olan kıyafetlere ayrı bir ilgim olduğu için büyük ihtimal bir daha denemeyeceğim yani. Yeter bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı ve en sevdiğiniz kıyafeti e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, Bir dahaki videoda görüşürüz.